Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizde maalesef koronavirüs sebebiyle birçok ilimizde artışlar görüldüğü ifade edilse de bazı illerimizde de iyi gelişmeler olduğu da ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalarda. Düzce Yığılca ilçesi Tuğrul köyünde yaklaşık altı aydan beri koronavirüs vakasının görülmediği ve bunun da iyi gelişme olduğu ifade edildi. Ayrıca Balıkesir Bigadiç ilçesi Panayır köyünde, Savaştepe ilçesi Çavlu köyünde tam yedi aydan beri koronavirüs vakasının görülmemesi. Ayrıca Sındırgı ilçesi Bayraklı, Bulaklı, Bükrecik, Çamalanı, Çılbırcı, Dedeli, Devletli Baba, Gözören ve Yaylacık köylerinde yaklaşık bir yıldan beri koronavirüs vakasına rastlanmaması, Kütahya Dumlupınar ilçesinde dokuz aydan beri koronavirüs vakasının görülmediği iyi gelişme olduğu, buralarda kurallara uyulduğundan dolayı koronavirüsten mücadele kapsamında iyi gelişmeler olduğu ifade edilmiş durumda. Ayrıca Hakkari, Bingöl ve Tunceli illerimizde de koronavirüste vaka artışlarının düştüğü, buralarda da iyi gelişmeler olduğu, hastane yoğun bakım doluluk oranlarına da bunların yansıdığı ifade edilmiş durumda. İnşallah bu tür iyi gelişmeler ülkemizde Karadeniz bölgesi başta olmak üzere Karadeniz, Marmara ve Ege bölgesindeki artış gösteren bütün illerimize yansır ve koronayla mücadele kapsamında artık koronasız bir yaz geçiririz diye ummaktayız. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.